Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri İstanbul'dan Sakarya'ya uyuşturucu sevk edileceği bilgisi üzerine çalışma başlattı. Takibe alınan T Y'nin kullandığı taksi Serdivan ilçesinde durduruldu. Taksideki aramada yedek lastiğe gizlenmiş bir kilo metamfetamin ile uyuşturucu ticaretinden elde edildiği belirtilen yirmi bin T L ele geçirildi. Gözaltına alınan T Y, emniyetteki işlemlerin ardından sevk edildiği adliyede çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı.
Çıkar, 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 çıkar. Çıkar, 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 çıkar. Oğlum, çıkar. Aferin sana. Aferin.
Benim tepki vermesi üzerine bagaj havuzu kontrol edildiğinde siyah poşet içerisinde renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.